50. soruya bakalım. Vanadyum ve demir iyonlarının elektron dağılımlarını yapınız diyor. Şimdi önce bunların nötr hallerini bir görmemiz lazım. 23 olanı bakalım şimdi. 4S2 3D3 ile bitiyor. Nötr hali. Şimdi bu 3 elektron verdiği zaman önce 4S'teki 2 elektronu verecek. Bir tanesini de D orbitalinden verecek. Yani vanadyum artı 3 dediğimiz zaman 23, 20 elektronu kalır. 20 elektronu şu şekilde dağıtacağız. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Şimdi 4S2 ortadan kalkıyor. Geriye 3D2 olarak yazmış oluyoruz. Aynı mantıkla demirin temel halini yaparsak 26'yı dağıttığımız zaman 4S2 3D6 ile biter. Demir buradan 2 elektron verdiği zaman öncelikle 4S'teki 2 elektronu verir. Böylece 24 elektronu şu şekilde dağıtmış oluyoruz. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 ve 3D6. 4S'teki 2 elektronu vermiş olur. 51. soruya bakalım şimdi. Verilen taneciklerden hangilerinin elektron dağılımı küresel simetri özelliği gösterir? Şimdi bunların elektron dizilişlerini yaptığımız zaman azot 2p3 ile biter. Neon 2p6 ile biter. Magnezyum 3s2 ile biter. Alüminyum 3p1 ile biter. Fosfor ise 3p3 ile biter. Şimdi küresel simetri özelliği göstermesi için son orbitalinin yarı dolu ya da tam dolu olması gerekiyor. O zaman azot küresel simetri özelliği gösterir. Neon gösterir. Magnezyum gösterir. Alüminyum göstermez. Fosfor küresel simetri özelliği gösterir. Küresel simetri özelliği gösteren atomlar daha kararlı bir yapıya sahiptir. Evet, 52. soruya baktığımız zaman X element atomunda 6 tam 3 tane de yarı dolu orbital vardır. Buna göre X element atomunun orbital elektron dizilimini gösteriniz. Periyot ve grup numarasını belirtiniz. Küresel simetri özelliği gösterip göstermediğini açıklayınız diyor. Şimdi buna göre önce X atomu için 6 tam dolu orbital yapalım. 1s, 2s, 2p, 3s ve 3p. Şu şekilde 3 tane yarı dolu, 6 tane de tam dolu. Buna göre B şıkkına geçtiğimizde periyot ve grubunu bulunuz diyor. X elementi 3. periyot 5A grubunda yer alır. C şıkkına baktığımızda ise küresel simetri özelliği gösterip göstermediğini diyor. Açıklayınız. Evet, son orbitaline baktığımız zaman P3 ile bittiği için, yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. Yani kısaca küreseldir diyebiliriz. 53. soruya baktığımızda ise elementlerinin atom yarıçaplarını karşılaştırınız diyor. Karbon elementi 2. periyot 4A grubunda. Flor 2. periyot 7A grubunda. Sodyum 3. periyot 1A grubunda. Kalsiyum ise 4. periyot 2A grubunda yer alır. Buna göre periyodik cetvelde atom yarıçapı soldan sağa doğru azalır, yukarıdan aşağıya doğru artar. Buna göre değerlendirdiğimizde evet, kalsiyum yarıçapı en büyük, sonra sodyum, karbon ve flor şeklinde sıralayabiliriz. 54. soruyla devam ediyoruz. Atom ve iyonların çaplarını kıyaslayınız diyor. Hemen bunların elektron sayılarını bulduğumuzda magnezyumun 10, sodyumun 10, neon nötr olduğu için 10, oksijen 2 elektron aldığı için 10, flor 1 elektron aldığı için 10'ar elektronu bulunur. Buna göre elektron sayıları aynı olduğundan proton sayısı fazla olanın çapı küçük, proton sayısı az olanın çapı büyük olur. Tekrarlayalım. Elektron sayıları aynı olduğunda Elektron sayıları aynı olduğunda proton sayısı fazla olanın çapı küçük. Proton sayısı az olanın da çapı büyük olur. Buna göre düşündüğümüzde oksijen en büyük hacme sahip olur. Sonra flor, neon, sodyum ve magnezyum şeklinde sıralayabiliriz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 55. soruyla devam ediyoruz. Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız diyor. Hemen bakalım. Birinci iyonlaşma enerjilerine göre yine bunların periyot ve gruplarını belirtelim. Flor ikinci periyot 7A grubunda yer alır. Magnezyum 3. periyot 2A grubunda yer alır. Alüminyum 3. periyot 3A grubunda yer alır. Fosfor 3. periyot 5A grubunda. Klor ise 3. periyot 7A grubunda yer alır. İyonlaşma enerjisi sırası aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe şu şekildeydi. Hatırlayalım. 1A, 3A, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A şeklinde olduğuna göre florunki en büyük olur. Sonra klor, sonra fosfor, magnezyum ve alüminyum şeklinde olur diyebiliriz. 56. soruya baktığımızda ise iyonlaşma enerjisi değerleri tabloda verildiğine göre gruplarını bulunuz diyor. Hemen baktığımızda aşırı oranda artışa X elementi için X'in değerli elektron sayısı 1 olur ve 1A grubunda olur. Y'ye baktığımız zaman aşırı oranda artış 2 ile 3 arasında olduğu için Y için değerli elektron sayısı 2, 2A grubunda yer alır. Z için bakarsak aşırı oranda artış 3 ile 4 arasında olduğu için 3A grubunda yer alır. T elementi ise aşırı oranda artışa baktığımızda Keskin bir artış görünmüyor, bakın dikkat edin. Bu için şöyle diyebiliriz. 4 veya 4'ten büyük olabilir. 4 veya 4'ten büyük olabilir diyeceğiz. 4A'dan büyük. Değerlik elektron sayısı da 4'ten büyük olabilir. Evet, K için ise şu yorumu yapabiliriz. Baktığımız zaman aşırı oranda artış 2 ile 3 arasında olduğu için 2, 2A grubunda yer alır. Sonucunu verebiliriz. 57. soruya bakarsak arkadaşlar, elektron ilgilerini karşılaştırın diyor. Yine gruplarını ve periyotlarına baktığımız zaman ikinci periyot 5A'da azot için. Tabi bunların değerli elektron dizilişlerini muhakkak yapalım. İkinci periyot 7A'da, ikinci periyot 5A grubunda, oksijen ikinci periyot 6A grubunda, flor ikinci periyot 7A grubunda, klor ise üçüncü periyot 7A grubunda. Şimdi elektron ilgileri şu şekilde sıralanır. Klorunki en büyük, sonra flor, sonra oksijen, daha sonra da azot gelir. Burada şöyle bir bilgi notu verelim, istisna. Evet, klorunki flordan büyüktür. Bunu istisna olarak vermiş olalım. Evet, 58. soruya bakarsak aktifliklerini karşılaştıracağız. Bunlar metal olduğuna göre metalik aktifliklerini karşılaştırmak için bunların periyotlarını buluyoruz. 3. periyot 2A, 4. periyot 1A, 4. periyot 2A grubunda yer alır. Buna göre sıralarsak potasyum en aktif metal, sonra kalsiyum, daha sonra da magnezyum şeklinde karşılaştırabiliriz. 59. soruya baktığımızda da ametallerin aktifliklerini soruyor. Buradan da yine periyotlarını bulursak ikinci periyot 7A, üçüncü periyot 5A, üçüncü periyot 6A grubunda yer alır. Buna göre karşılaştırma yapar isek ametal aktiflik olarak, evet, florunki en aktif olur. Daha sonra fosfor 5A'da, kükürt de 6A'da, daha sonra kükürt gelir, daha sonra da fosfor şeklinde karşılaştırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti.